Merhaba arkadaşlar, yeni bir Farming Simulator bölümünden hepinize selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisiniz ve keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber tavuk çiftliğine girişiyoruz. Tavuk çiftliği yapacağız. Sıfırdan. yüz elli bin lira bir kredi desteğimiz vardı. Onu aldık, onu kullanacağız şimdi. Ben tohum aldım geldim. Daha harmana girmediğimiz için tohumumuz yok. Yani ben şuraya düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya bir inşaatımızı yapalım. Şu arkadaşı şuraya kuralım arkadaşlar. Şu şekilde yirmi bin, yani yüz elli bin liralık bir hibe desteği kullandık ama yirmi bin liraya yaptık bu yapıyı. Buradan bir kendimize tavuk alalım arkadaşlar. Ben bir kırk tane tavuk almayı düşünüyorum. Şu şekilde kırk beş olsun hatta. Tabii bunların başına bir de şey lazım. Bir tane de tav-, horoz alalım. Tamamdır arkadaşlar. Daha sonra bir, ben tohum almıştım zaten. Tohum demişim. Yemlik. Buğday. Şu şekilde dibine doğru götürelim. Biliyorsunuz ki ağır. O kadar yükü kaldıramayız. Şu şekilde gelelim. Başlarına bırakalım şöyle. Gel abi. Ben seni tutmam gerekecek ama hepsini bir sırayla indireyim. Şöyle, şöyle bırakalım arkadaşlar. Yani bunları bu şekilde tutacağız. Mecbur yapacak bir şeyimiz yok. dört tane daha falan var.
Şunu da şöyle koyalım. Bugün farklı işler de yapacağız arkadaşlar. Güzel planlarım var. Şöyle bir gelelim. Şu arkadaşı da şöyle bırakalım. Şöyle içinde göstereyim arkadaşlar. Yumurtaları büyük ihtimalle içeriden çıkaracağız. Bir tane Ford ya da şey alırız. Bizim şu şey kaldırabilir mi bilmiyorum. Deneriz onu. Şöyle şuradan bir giriş çıkış yapalım geri. Şu şekilde bu arkadaşa da bir verelim. İyi desteğimizi bugün güzel kullanacağız arkadaşlar. Ee, evdeki emektar içeride satacağız. Gelin şöyle bir traktörümüze geçip şey yapalım. Tankerimizi takıp bugün biraz da süt satalım. Yani bildiğiniz gibi ineklerimizin verimi tamam bu aralar. Yani şuraya bıraksam olur römorku. Sıkıntı olmaz. Hem ayak altı değil. Şöyle bir gidelim. Buradan sütümüzü yükleyelim arkadaşlar. Daha sonra işimize bakacağız zaten. Yükleyelim şöyle sütümüzü. Aşağı yukarı bir on ton. Bakalım içeride ne kadar kaldı. Baya bir çünkü birikmişlik vardı. Şuradan gözüküyordu galiba. Bakalım. Daha dört beş tonluk bir sütümüz var. İlk önce bu on tonu satalım bakalım. Yine geçenki gibi bizi hüsrana mı bırakacak? Zengin mi yapacak?
Şunun ayağını kaldırmadan kullanırsan olacak. Kaldır abi. Yere gömülüyor traktör, gitmiyor ya sonra. Bunu sattıktan sonra büyük ihtimalle yeni serinin planlarını yaparız arkadaşlar. Çünkü efsane planlar var. Onları uygulayacağız. on ton sütle tüm case yani aklı şaştı. Şöyle bir gidelim. Evet arkadaşlar, sınav süreciniz nasıl gidiyor? Bazı kardeşlerim var. Ondan kaldım, bundan kaldım diye söylüyorlar. Çalışmalıydınız yani bana göre. İlk sınavlarda şöyle yüksek aldıktan sonra ikinci sınavlarda biraz rahat edebilirsiniz yani. Benim bakış açım bu. Ama her zaman yüksek olmak muhteşemdir. Bunu kafanıza yazın. Hatta uygulayın bunu. Hadi bakalım aslanım. Yaparsın sen. Çıkarsın burayı ve çıktı. Adam ya. Bakalım on ton on bin litre süt bize ne kadar verecek? Yani şu anda gidişatı üç bin oldu. dört bin oldu. yedi bin falan, altı bin sekiz yüz. Evet dostlar, yeni bir Farm Simulator bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.